Destek lazım. Acil destek lazım.
O en sevdiğim şallardan. Gözlerini açığa çıkarır.
Öyle mi?
Hem bir alana bir bedava.
Vay be. Yine mi sen? Senin dükkanın mı?
<laughs> Hayır, babamın dükkanı.
Ne kadar?
800 rupi hanımefendi.
800 rupi mi?
Tamam, sana 550 olur.
İnanmıyorum. Baban dükkanı hep sana mı bırakıyor?
Hayır, babam isyancılarla savaşmaya gitti.
Ha. Hint ordusu çağırdı, öyle değil mi?
Hayır, kendisi gönüllü oldu.
Hadi ya. Evet. Babanın yerinde olsaydım seni burada yalnız bırakmazdım. Pekala. Şöyle 300...
Şuna ne dersin? 400 rupi ver artı Ganesh.
<laughs> Bunu ne yapacaksın? Zaten kırık. Bak.
<laughs> Sen hikayeyi bilmiyor musun? Ganesh babasının kapısını korumak için Parashurama ile savaştı.
Evet, babası Shiva'nın onurunu korumak için ve işte bu savaş sırasında da dişini kaybetti.
İlginçmiş.
Her neyse, bu satılık değil. Tam zamanında. Tamam, al. İşte 600 rupi. Üstü kalsın.
Hey bekle! Hey, sana rehber lazım.
Aa, ne kadar istiyorsun?
<laughs>
Kamyon gitmeden önce binmem gerekiyor.
Hani şu Ganesh'i diyorum. Ne kadar istersin peki?
Satılık değil tatlım.
கேட்டதுக்கு நன்றி. ஆனா உடம்பு சரியில்லை. உனக்கு தெரியுமா?
உண்மையா அருமையான பொருள் தான்ப்பா.
கண்டிப்பா.
உங்களுக்குலாம் பிடிக்கலையா?
மேற்பார்வை நல்லா இருக்குது. ஆனால் வடிவம் தான் எல்லாம் ஒரே காரி கலராக இருக்குது. எல்லாம் வந்து அழகு இருக்குதுன்னு சொல்கிறதெல்லாம் இந்த சுற்றுலா பயணிகளுக்காக கவர்றதுக்கு வேலை பண்ணுறது.
நீங்க இப்படி இருப்பீங்கன்னு நான் கொஞ்சம் கூட நினைக்கல.
எப்படி ஆர்வலரா?
நீங்க சொல்றது சரிதான்.
Oh, affedersiniz. <clears throat>
Ne oldu?
Yanlış anlama. Tekniğin gayet güzel. Ama Ganesh'imi rica edeyim. Lütfen.
Tamam ya.
Çabanı takdir ettim.
எதுவுமே பிடிக்கலைங்க.
செம்ம விலைங்க.
எனக்கும் தாங்கப்பா.
İnsanların köprüden geçmesi yasak. Çok tehlikeli bir şey.
Bak ufaklık. İyi vakit geçirdik. Ama artık kaybolsan iyi olur.
Dükkanda fazladan yatak var. Sana 300 rupi. Hindistan'da bundan iyisini bulamazsın.
Ah, çok sağ ol ama istemem. Kamyona binmem gerek.
Bu kötü bir fikir. İsyancılar zarar verirler.
Dinle. Arkadaşıma yardım edeceğim, tamam mı? Şöyle yapalım. Döndüğümde pizzalar benden. Anlaştık?
Anlaştık.
Güzel. Kahretsin. Siktir. Dur!
Bayım, bayım.
Ah, tanrım.
Lütfen. Babamı kaybettim. Dondurma almaya gittim ama onu bulamıyorum. Onsuz eve nasıl döneceğim ben?
Tamam tamam dur. Ne oldu?
Tam şurada duruyordu. Bir dakika. İşte orada. Orada. Sağ olun.
Ah. Yazık zavallı adamlara. Tamam. Kırmızı kapı. O kadar mı? Hiç yoktan iyidir. Hadi bakalım. Sadece bir savaş alanı. Büyütecek bir şey yok.
Chalo chalo andar chalo.
Niye hala buradasınız? Şansınız varken gidin.
Yürü yürü hadi gidelim. Adam burada. Ne yapıyorsun? Dışarı yürü hadi sene.
Ah, ben yanlış bir şey yapmadım.
Hemen. Aşağılık ajanlar.
Ne?
Pislikler.
Ah, hayır.
Yürü sesini.
Lütfen.
Kahretsin, kontrol.
Yalan söyle.
Hayır.
Kamyona bin hadi. Yürü hadi.
Yanlış adam aldınız, size yemin ederim.
Sana kamyona bin dedim.
Sanırım başka şansım yok.
Hemen. Geber.
Baş üstüne.
Sen benimle gel. Hey yavaş ol. Bu ne acele böyle? Bir şeyler kaçırmadığını nereden bileceğim güzelim? Kollar yukarı.
Hey.
Bu saatte dışarısı çok tehlikeli.
Hey. Nerede oturuyorsun? Sağır falan mısın?
Cevap ver!
Nerede oturuyorsun dedim.
Ağır haftada.
Şu an bir şeyle meşgulüm.
Bekleyebilir.
Emredersiniz.
İçeri yanıma gel.
Anlaşıldı. Sen benimle gel. Silaha geç.
Efendim kız ne olacak?
Tamam, bırakın geçsin.
Duydun adamı. Yürüsene hadi.
Şansları varmış ki biraz acelem var. Kırmızı kapı. Tamam. Buradan değil. Eyvah.
Çakmak var mı?
Sigara içme.
Hadi lan oradan.
Para etmedikten sonra ne işe yarar?
İşte bu kadar.
Gel bakalım dostum. Yine yağmur yağıyor. Evet, neyse en azından ortalık temizlenir.
Yaklaşıyorlar.
Dışarıda durmasak iyi olur.
Vardiya bir saate bitiyor.
Çok uykum var.
Uyu kamyonda istersen.
İstemem, sağ ol.
Bu sonuncusu muydu?
Sayılır. Ara sokakta birkaç tane daha var.
Bu gece gidiyor muyuz?
Keşke. Bunlardan bıktım.
Hayır. Asav bir hafta diyor.
Bu boktan yerde bir hafta daha öyle mi?
Amacımızı unutma kardeşim.
Hindistan cevizli araktan kaldı.
Pekala.
Olabilir. Karşılığında ne vereceksin?
Sonsuz minnetimi.
Tam sırasıydı.
Öyle olmaz.
Hem sen o arak şişesini nereden buldun?
Şu sokağın aşağısındaki adamın büyük bir zulası varmış.
Başka var mı?
Pink Lotus. Ne demek şimdi bu?
Büyük bir zafer kazandık.
Kahretsin.
Bunu beklemiyorlar. Ne zaman?
Uzun zamandır.